Libya'da imzalanan anlaşma, varılan mutabakatla birlikte bundan sonraki süreçte Türkiye'nin yapacağı altyapı ve konut projelerinde nasıl fırsatlar var ayrıntılarıyla konuşacağız. Ana Haber'de Türkiye Müteahhitler Birliği Başkanı Mithat Yenigün bizlerle. Mithat Bey, hoş geldiniz yayına, iyi akşamlar.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Biraz aslında önceki süreci anlatmanızı isteyeceğim. Biz dönem dönem sizden gelen rakamları paylaşırız. Türkiye'deki firmaların, markaların yurt dışında yaptığı faaliyetler ama bu sürecin özellikle Libya ile başladığını biliyoruz. Daha önce Türkiye neler yaptı Libya'da? Bugün orada nasıl fırsatlar var?
Evet, Libya'ya 1972 yılında ilk defa gittik. Ve yurt dışına açıldığımız ilk ülke Libya oldu. Ondan bu yana faaliyetlerimiz devam ediyordu ve gittikçe de gelişiyordu. 2011'de ayrıldığımızda yürümekte olan 19 milyar dolarlık proje vardı. Onun için ama maalesef tabii Libya halkının uğradığı haksızlıklar ve düştüğü durum bizleri üzüyor. Her geçen yıldan bu yana da biz görüşmeler halinde bir takım konuların çözülmesi için ilgili teknik heyetlerle görüştük. İlgili bakanlarımız bir araya geldiler. Onların Libya'nın Altyapı Bakanı, bizim Ticaret Bakanımız bir araya geldiler. Görüşmelerimiz halen devam ediyor ki hazırlanalım ve umarız ki en kısa zamanda bağımsızlığına kavuşur, huzura kavuşur. Biz de inşaat yaparak katkılarımızı yaparız diye bekliyoruz.
Burada özellikle hem konut projeleri hem de altyapı projeleri noktasında nasıl projeler geliştirilebilir? Libya noktasında neler çalışacaksınız? Orada nasıl fırsatlar var?
Tabii Libya 9 yıldır savaşta olduğu için hem yapılmakta olan işler de harap oldu. O sırada yeniden yapılan işler de harap oldu. Hem de altyapı perişan oldu. Dolayısıyla gittiğimiz zaman konut, hastane, çeşitli altyapı işleri, gerek kanalizasyon, gerek yol, gerek su şebekeleri, elektrik enerji temini, bu gibi konuların hepsi ihtiyaç olacak. Ve biz de bu konularda hem uzmanız hem de oralarda da yaptığımız işler halen de devam ediyoruz. Biz onları yapabileceğimizi düşünüyoruz.
Avantaj olarak ne getirecek? Avantaj olarak peki Türkiye tarafına ne getirecek bu?
Pardon. Türkiye ile Libya iki kardeş ülke. Müslüman ülke. Dolayısıyla birlikte çalışırız. İmkan olduğu kadar da Libyalı kardeşlerimizi çalıştırmayı da tercih edeceğiz. O zaman birlikte çalışacağız. Onların da yetişmesini sağlamış olacağız ve başarılı olacağız diye düşünüyoruz.
Peki son olarak diğer ülkelerde nasıl fırsatlar var? Yeni dönem itibariyle nedir beklentiniz? Çok kısa onu da sorayım.
Tabii. Şöyle diyelim, bizim 2014 yılında 30 milyar dolara kadar sözleşme kapasitemiz oluşmuştu ülkelerde. Şimdiye kadar biz toplam 127 ülkede 400 milyar dolar ciro yaptık. Bunun 40 milyarı Libya'da olmuş şimdiye kadar. Onun için bu sene tabii bu pandemi bütün dünyayı etkilediği için biz bu sene de 20 milyar dolar hedef koymuştuk. Fakat maalesef bu rakam tabii pandemi sona ersin, o zaman bir tekrar bir rakam hedefimizi belirleyeceğiz ama bu sene 20 milyara ulaşamayacağımız anlaşılıyor. Bütün ülkelerde aksaklık olduğu için ve hayat yavaşladığı için.
Çok teşekkür ederim Mithat Bey, değerlendirmeleriniz için, yayına katkı için çok sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Türkiye Müteahhit